Evet, Bremen'deyiz. Lina bizi Starbucks'a getirdi. Starbucks bardak içiyor. Burnuna soksaydım. Savcı. Babiş burada İstanbul yazısıyla.
Ya hadi kalkın.
Ya kankam. Ben de işte böyleyiz. Böyle güzel bir Starbucks. Böyle.
Kadın da hiç susmadı ya.
Aynen abla be. Adam kadın sabahtan beri konuşuyor. Hala susmadı. Yunan'ın en sevdiği araba var karşıda.
Babamın çantasını kapat ve al ve gel.
Amcalar. Evet, neymiş, çıkıyormuşuz. La, sabahtan beri buradan mı geliyorum ses? Aa, tuvaletim gelmiş. Lan. Babiş. Babiş. Tuvalete gidecek miyiz?
Sen gidecek mi?
He.
Ha?
He.
Git o zaman buradan.
Tamam. Evet.
Lina bekle.
Kapatıyorum lan. Heveslendiniz mi?